Merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün Survivor oynuyoruz. Hiçbir şey olmadan, evet gördüğünüz gibi. Zombi. Aa, kedi. Çok tatlı. Neyse odun kıracağım. Kedi. Aa. Kim bana vurdu? Zombi vuruyor herhalde. Aa. Oha. Arkadaşlar kedi bloğu kırdı. Oha, kedinin özellikleri var. Kedi nasıl yapıyorum kedi? Zombi. Hayır. Vuruyor. Bak, kedi. Çok tatlı. Gel kedi. Oha ya ya ya. Neyse adamı kırayım ben. Bir ev yapalım arkadaşlar. Bir şeyler yapalım. Yoksa ölebiliriz. La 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 la. Envanterimi açtım ama karakterim böyle nedense. Aa! Aa! Lan kim verdi onu? Oha! Kedi bana ne veriyor? Kedi! Oha! Arkadaşlar kedi Kedi bana bir şeyler veriyor. Yok. Bak. Burada gitti. <laughs> Kedi sanki göt sandı. Tabii tabii. Bir şey salladı. Görüşürüz demeye çalışıyor galiba. Neyse ben anladım ama söylemeyeceğim. Yani, yani şey bir şey anlıyorsunuz siz. Neyse. Söylemeyeyim. Oha! Kaç etti? Hoppi! Nerede tamam arkadaşlar bir ev yapalım. Şöyle diyecektim. En iyi ben yaparım ama şu anlık yapmayacağım. Küçük bir tane ev yapmak istiyorum. Ondan sonra madene ineceğim. Birazcık madende elmas kırmaya çalışacağım. La la la. Niye vuruyorsun? Elmas verdi. Oha! Yeter la, yardım etme kedi. Kedi misin nesin valla. Sovayı oynatacağım, kedi bir şey, bir şeyler veriyor. Cam bilen veriyor. Yine cam verdi. Tamam ama şarloş.
Ne ne? Kedi Kedi sen yazmayı da biliyorsun değil mi? Bilmiyormuş. Lan. Aa. Kedi beni öldürdü. Oha, katana. Arkadaşlar kedi katana var. Kedi bu katanayı nereden buldu? Kedi sen bu katana sana vuruyor. Arkadaşlar kedi bana katana verdi. Koş koş. Kedi beni kovalıyor. Benim oldu. Bir şey olur mu kedi? Bir şey olur mu? İstiyorsan bana şöyle kafa salla. Kedi. Hayır mı? Tamam, benim oldu o zaman. He. Tamam. Bu ne mi? Bu ne mi? İyi tamam al ya. Ben vuramıyorum da kediye. Kedide bir şey var. Kediler sanki miyav miyav bir şeyler geliyor. Bir şeyler arıyor kedi. Ne arıyor acaba? Bulamış.
O battaniyeleri falan dağıttım ben.
Geri verdi bana bunu. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Bakın nerede? Neymiş? Bu katana galiba. Arkadaşlar bunun için ben mod yüklemedim. Mod nasıl var bunun içinde? Diyor Kanban. Kedi sen çete kedi yine bir şey yazdı. elli diyor. elliyi bir yerden tanıyorum sanki. elli arkadaşlar. elli. Arkadaşlar bana vuruyor. Sen beni tanımıyor musun? Hmm. Ben efsaneyim. Nereden biliyorsun?
Ama kediye vurabiliyorum. Ne yapacağım? Aa, öldüm. Kedi beni öldürdü. Katana kılıç gidecek. Allah Allah Allah. Bana ne? Gamemode'a. Gamemode'da var arkadaşlar bu. Gamemode'a geçebiliyor. Ve ben öldüremiyorum geri. Geçince. Arkadaşlar buna bak var ama benim efsane olduğum bilmiyor. Ben yıllık efsaneyim oğlum. Neyse şöyle ev yapalım. La vurma. La vurma. Kedi nasıl bir kedisin? Sonuçta ban, ban, banlayacağım bu kediyi. Şurada oyun oynuyoruz. Onun da içine sıçıyor. Tövbe tövbe. Şurada da oyun oynatmıyor. Şöyle bir tane küçük bir tane ev yapsam. Benim bana uyar. Sonuçta bir sürü odamı var. İrade ederiz. Hatta ben buraya direkt diyorum ki madem madem gidiyor bir şey yapayım. Böyle yapayım. Aklıma iyi geldi. Kedi kazma ver kedi. Bari yardım et, dok dokunsun. Yardımın dokunsun. Sunucuma giriyorsun. Bana öldürüyorsun. Allah Allah ya. Baba gidi arkadaşlar burada. Hem yardım ediyor hem beni öldürüyor. Nasıl bir kediyse. Arkadaşlar baba olabilir. <clears throat> Babamı bilmiyorum ama. Neyse şunları bir iyice kıralım. <clears throat> Arkadaşlar bu video beğenirse onun ikinci, ikinci, ikinci serisi gelecek. Evet, duyduğuma göre. Yani ikinci serisi de gelebilir. Ama şu kedi inşallah o, o gün yani çekerken gelmez diye düşünüyorum. Bu kedi çünkü şu an bir, bir şeyler yapmıyor.
Arkadaşlar bu oyun normalde böyle böyle şeyler yapamaz. Bir de böyle benim kurduğum modlar değil bunlar. Ben böyle bir tane mod kurdum, o da kolay bir mod. Nedense başka modlar da yüklenmiş. <clears throat> Kedi yapıyor galiba. Normalde modlar kullanılmaması gerekiyor. Ama modlar durduk yere kullan bak. Bu kedi geldiğinde durduk yere modlar geldi bak. Gördüğünüz üzere. Bu kediyi gördüğüm gibi bak modlar geldi bana. Ben bir Survivor oynayayım diyorum. Vallahi beni peşimi bırakmıyorsunuz ya. Arkadaşlar evet, abone olup orada şey yapmayı unutmayın kanalımıza. Kedi iki saattir ne yapıyorsun? Tamam, burası da kıralım. Kedi aile orada bir şeyler yapıyor. Bak var mı? Şimdi sen beni bir kere bulup bir, bir tane bulana kadar ben bir şey yapacağım şimdi. Lan kedi bak yapma ha, sinirleniyorum bak. Bak ben efsaneyim ha. Yeter kedi. Arkadaşlar kedi beni sinirlendirdi. Burada beni rahat bırakmıyor. Kedi. Gel lan buraya. Rahat bırak lan beni. Bulam niye koyuyorsun? Kırma. Sinirlendir diyor. Şurada ev yapıyoruz, ağzına sıçtı. Kedi hadi gel. Ne? Bu ne? Hadi gel. Yiyorsan kavga edelim. Ne yapabiliyormuşum görelim. Gel. Geç karşıma. Ben yıllık efsane. Hayır. Altın elma yok, bu hile. Arkadaşlar bu hile kullanıyor. Bu oyuncu yeter lan.
Son kızım bu. Arkadaşlar bundan bıktığım için kediden. Bana bulaşmayacaksın oğlum. Anladın mı? Anladın mı? Neyse dur.
Ay başlatma. Daha bitmedi.
Evet arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bu da bizim konumuz. Konumuz derken kardeşim yani. Arkadaşlar kardeşim artık video çekeceğiz. Arkadaşlar şu an görüyorsanız bak şurada kedi oldu. Bak şimdi hatta dönüştü. Kıza niye dönüştün? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Videolarımızı abone olup bunun videonun ikincisi de gelecek. Görüşürüz.